Evet, konteynerları gezmeye devam ediyoruz. Buradaki konteynerlarımız da görmüş olduğunuz gibi. Burada da yemekhane var herhalde.
Aynen.
Çok güzel. Ee, konteynerlar, yemekhane, oturma odası, tek odalı, e, bölünmüş odalı şeklinde modelleri mevcut. Burada girişte tuvalet konteyner var. Şu anda deprem alanına, alanlarında en çok ihtiyaç duyulan konteyner tuvalet e, var. Şöyle gösterelim. Tertemiz. Alaturka yapıda. Havalandırması, elektriği, lavabosu takılacak. Konteyner kentlerde kullanılabilir. Çok güzel özellikte tercih edilebilir. Erol Bey, konteyner tuvaletler bu şekilde. İçinde duşakabini var, lavabosu var. Bu şekilde iş görür vaziyette konteyner köylerde. Bu şekilde birçok alternatif İstanbul Ferhatpaşa'da. Burada hala üretime devam ediliyor aktif olarak. Bir de içi bitmiş konteyner görelim hep beraber. Hadi buyurun. Evet efendim, burada da görmüş olduğunuz gibi bitmiş bir konteynerimiz. Ee, bu demonte değil, e, direkt olarak bu gördüğünüz şekilde tırlarla, değil mi abi? Tırlarla gönderimi yapılıyor. Erdem abimiz yanımızda. Erdem abi merhabalar.
Merhabalar, merhabalar.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
E, üretim yerinizi gördük. Sağ olun, bizi kabul ettiniz. Biz de buradan e, almak isteyenler, depremzedelere göndermek isteyenler için tanıtımını e, yapıyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle geçmiş olsun diyorum bu deprem bölgesinde kalan vatandaşlara. E, konteynerimiz bizim çelik montajlıdır. Direkt demonte değildir. E, kaynak sistem kullanıyoruz biz. İçerisi komple, içerisine girersek
Tabii.
e, bu konteynerimiz e, betoban e, çimento esaslı yonga levha.
Hı hı.
Direkt yanmaz, yüzde yüz yanmaz, su geçirmez, nemden etkilenmeyen bir üründür.
Üzeri boyanacak mı?
Bu üzeri boyanmıyor. Tercih edenler boyayabiliyor, duvar kağıdı yapılabiliyor, altı çekilebiliyor.
Şu an bitmiş hali mi?
Bu bitmiş hali, biz bu şekilde gönderiyoruz.
Burası giriş karşılıyor. Hemen şurada bir küçük mutfak e, var. Hemen karşısında küçük bir tuvaleti söz konusu. Burada da bir yatak odası şeklinde kullanılabiliyor.
Tabii yatak odası, ufak bir yatak odası. Tabii iki oda. Burası yatak odası olarak tasarlanmış.
Hı hı.
Burada bir tane e, mutfak evyemiz var.
Burası
Bir metrelik standart.
evet.
E, hatta suyu da test edildi, testleri yapıldı.
Evet, ıslak görüyoruz.
Islak şu anda. Banyo V C bu şekilde bir yapılıyor.
Hı hı.
Çünkü yerden tasarruf etmek için mecburen tek parça lavabosu var.
Hı hı.
Şofben tesisatı hazır.
Evet. Bu şekilde.
Bu şekilde. Burada oturma yaşam alanı gibi.
Yerler parke.
Yerler parke tercih edilen parke, e, mineflo seriyoruz.
Hı hı.
Tercih edilen parke uyguluyoruz.
Peki tercih e, açısından değişkenlik gösterebiliyor fakat e, şu anda standart ne yapılıyor? Yaptığınız sürüm bir çalışma var mı?
Standart bu. Bu müşteriye özel. Bu depreme gitmiyor. İstanbul'da bir şantiye aldı bunu. E, genelde mineflo seriyoruz. Daha hızlı olması açısından. Sudan da etkilenmiyor. Bu biraz e, sudan etkilenebiliyor, dışarıdan nemden sudan. Ama mineflo etkilenmiyor. Daha kullanışlı.
Şu anda sürümde e, Mineflo.
Mineflo, mineflo kullanıyoruz, evet.
Evet efendim, Çelik Konteyner e, firma sahibi Sayın Erdem abimiz bizi kabul etti. Buradaki yapım aşamalarını bizlerle paylaştı. E, son olarak sizden bir cümle alalım. Ne söylemek istersiniz Türkiye'mize?
Ee, öncelikle teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ee, Allah oradaki vatandaşlara yar ve yardımcısı olsun. Biz de elimizden geldiği kadar o bölgeye hizmet etmeye çalışıyoruz. Zor bir durum. E, mümkün olduğu kadar gece gündüz çalışıp e, o bölgeye konteyner üretmeye çalışıyoruz. Allah yardımcılar olsun.
Peki abi, şunu da eklemek istiyorum. Bugüne kadar kaç tane e, sipariş aldığınızı bizimle paylaşır mısınız?
Ya günde ortalama üç dört tane konteyner yapabiliyoruz, imal edebiliyoruz. E, deprem olduğu günden beri aşağı yukarı işte ortalama günlük üç taneden e, altmış yetmiş tane o bölgeye gitti. Stoğumuzda vardı hazır otuz kırk tane, o iki gün içinde gitti. İşte ondan sonra da her gün üç dört tane yapıp gönderiyoruz o bölgeye.
Peki size şu anda talep gelse on tane yirmi tane ne kadar günde teslim edebilirsiniz?
Ortalama günlük üç dört tane e, siparişe göre, konteyner cinsine göre değişebiliyor. Duruma göre zaten bir şu an halihazırda bir aylık e, sipariş var. Onları yetiştirmek için uğraşıyoruz.
Gönderiminde de siz mi ilgileniyorsunuz?
Gönderimle tırlar buluyoruz. Müşteri tır buluyor. Yani sonuçta yüklemesini biz buradan gerçekleştiriyoruz vinçle. Bir tıra iki tane konuyor. E, o şekilde sevk ediyoruz iki iki. Tırları bulmalarında yardımcı oluyoruz. Evet.
Evet, Çelik Konteyner e, şirketine ve arka planda çalışan kıymetli abilerimize, kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Ellerine, kollarına sağlık, e, kolaylıklar diliyoruz. E, siparişlerinizi buradan verebilirsiniz. İletişim numarasını sizlerle e, üst e, kısımda paylaşmış olacağız.